İsdemir bakalım. İskenderun Demir Çelik. Yıldız Pazar hissesi son çeyrek bilançosunda güzel kar açıklamıştı. 6,5 milyar lira civarında. Son bir yılda %130'luk primi var arkadaşlar. Bu yılın başından itibaren %5.68'lik bir prim kaybı söz konusu. Onu da ifade etmiş olalım. Peki burada 19.83 bölgesi var. Bugün %2'lik bir düşüş var. Tutunmaya çalışıyor İskenderun Demir Çelik. 19.83 bir tutunma bölgesi. Bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece şimdilik sorun yok. Bir alım fırsatı verebilir. Yani prim yapan bir hisse zaten. Primli bir hisse. Bunu daha önce söylemiştik. Ama yine de arkadaşlar bu prim yapmayacağı ve daha yukarıları hedeflemeyeceği anlamına gelmez. Yeni alımlar için 19.83 destekli takip edilmeli. Elinde olanlar içinse 19.83 kırılacak olursa pozisyon kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar stop düşünülmeli. Onu da ifade edelim İskenderun Demirçelik için. Yani İskenderun Demirçelik'te bugünkü harekette biraz hacimli. Onu da söyleyelim arkadaşlar.